Abi. Aferin. Oyna. Oyna. Hey. Aferin Oğuz.
Başla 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 başla. Ön direk, bir ön direk.
Beyler ayağınıza sağlık. Bunu yayınlamasan sevinirim.
<laughs> Ayağına sağlık. Ayağına sağlık Berk.
Bravo.
Çok iyiydin. Olur olur.
üç iki.
<laughs>
ona, ona mı üç, dokuza mı üç?
dokuza.
dokuza üç.
Hmm, Ahmet gel buraya. Aferin. Sol kanadı piş ettik ha. Bravo Berk.
Paslanmışız, tıkandık be.
Yok be oğlum, iyiydin.
Kimse kalmasın.
Ayağına sağlık. Bak <laughs> arkadan bir şeyler konuşmaya çekiyorum. <laughs>
Kapatır mısın?
Ayağına sağlık kral. Hasan Berk, ayağına sağlık.
Uzun vuruyor olsak tek forvet oynarım. Kendi top tutarım, siz gelirsiniz de.
Şunu nasıl kapatıyoruz?
Uzun top oynarım.
Nasıl kapatıyoruz? İşte maç böyle oynanır.